Kaç yaşındasın sen?
Beş.
beş yaşındasın. Evet, Allah bağışlasın Yasin. Aferin sana. Hadi oku bakayım.
İnsan bu.
Koştu sizin peşinizden.
Su, su misali kayvan kayvana kaya.
Beni de yordu.
Bir yanda kamerama, bir yanda şakayı. Şu ne yokuşlarda hep basamak basamak. Benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Bu ne su oynet.
Aferin sana ya. Tebrik ediyorum seni. Maşallah, Allah bağışlasın. Kim öğretti sana?
Dayım.
Dayın öğretti. Tamam. Dayına selam söyle, tamam mı? Ne diyeceksin? Kim selam söyle diyeceksin?
Belediye var.
Aa, belediye başkanı. Hadi bakalım. Hadi Allah bağışlasın.
Yeah.
Hemşehrilerim, hayırlı günler diliyoruz. Yunus Emre Kentsel Dönüşüm Alanı. Ve şu anda Yunus Emre Kentsel Dönüşümü'nün son etaplarının inşaatlarına başlıyoruz. Konut inşaatı olarak burada başta tanımlanmış olan alanların hepsinde inşaat faaliyetlerinin nihayetine doğru yaklaştık. İnşallah arkamda görmüş olduğunuz blokların tamamlanmasıyla birlikte kentsel dönüşüm adına yapılması gereken bütün imalatların hepsi yapılıp tamamlanmış olacak. Ve biz burada hak sahipleri noktasında şimdiye kadar hak sahiplerinin konutlarını teslim etmiştik. Ve bundan sonrasında da sosyal tesisleriyle, çevresiyle, bütün alanlarıyla birlikte kentsel dönüşüm A'dan Z'ye tamamlanmış bir vaziyette Yunus Emre'nin birinci etabını bitirmiş olacağız. Bundan sonrasında inşallah ikinci etapla birlikte Yunus Emre Mahallesi'ndeki yeni kentsel dönüşüm alanlarının çalışmalarına başlıyoruz.